Minecraft Yogbox serimizin yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Öncelikle envanterimiz bayağı bir karman çorman oldu. Onları hemen bir düzeltmemiz gerekiyor. Hemen şu sandıktan oraya bir gidelim. En son bizim bu arkadaşlar bizden odun modun istiyordu. Onları halledecektik. Odunları atıyorum, kömürü atıyorum, meşale atayım mı? Yarısını geri alalım. Lazım çünkü bize lazım olacak. Hatta odunların hepsini atmış. Odun bize lazım değil çünkü. Etleri birazdan fırına atacağız. Tüyü atıyorum. Belki lazım olabilir. Şunu attık. Kılıcı bilmiyorum bir işe yarar mı? İpi attım. İpten biliyorsun hani yün oluyor. Başka bir şey oluyor mu? Şu an aklıma gelmiyor ama. Hemen bir deriye attık. Başka atacak barutu da atalım. Belki lazım olabilir yani. Şu an bana lazım değil ama bir de ne var orada? Köpek balığı dişi var. Yani şu anlık lazım değil. Bu arada kazmaları görmüşken hemen gidip bir kontrol edelim. Bizim biliyorsunuz ki madencilerimiz vardı. Ve onların düzenli ihtiyaçları falan oluyor. Onları gidermemiz gerekiyor. Yoksa burada oturup bekliyorlar. Ne aldık buradan? Tamam, taş maş falan buradan kendileri alırlar zaten bizim inşaatçılar. Çünkü geziyorlar. Bizim diğer inşaatçıyı biz nereye attık? Yani daha doğrusu madenciyi. O da burada değil mi? Bunda ne var? Hmm, oo kırk üçte oğlum nereden buldun onları? Hemen şundaki demiri alıp bunları pişirmemiz lazım. Taşlar kalsın. Ya da bir dakika. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bir altmış dörtlü taş alıp hadi altmış üçte onu bir pişirmemiz lazım. Elbet bunlar... Aa, yavru at. Onlar bir halletsinler. Şu bizim fırınlar ne durumda? Tamam, balığı al, bunu at. Bura ne durumda? Kanka buraya bütün demirleri atıyorum. Bura neymiş? At bunun hepsini. Kömür. He, farklı bunlar. Şimdi fark ettim. Buraya da altmış dört taş atalım. Kanka biz buraya birkaç tane daha fırın yapmamız gerektiğini düşünüyorum ben şu an. Hemen şundan bir yapalım. Hatta iki tane yapayım ya. Yani elbet lazım olabilir şey bunlar. Tamam, iki fırın. Bu fırınları nereye iteliyoruz biz? Burası değil, şurası değil. Onları o zaman şöyle yapalım. Elbet lazım olur bunlar. Fazlalıkların yarısını alalım. Tamam, onu oraya değil lan. Onu şuraya at. Şunda da mı fazlalık vardı? Bunu da hatta çökme lan. Tamam, onu da şuraya iteleyelim. Bunlar bize bayağı bir lazım olacak şeyler çünkü. Buraya da bir tane kırk sekizde atıyoruz. Hatta şunu da koy üzerine. Ne olursa artık. Fazlalık olarak yemekler ne durumda? Şunu at, şunu al. Başka pişirilecek bir şey şu anlık yok. Elma falan, tamam. Onlar pişsin. Biz de orada eksik evleri halledelim. Tamam. O en son verdiğimiz evi de bitirmişler gördüğüm kadarıyla. Hemen şuradan bir başka eve geçelim. Hatta direkt inşaatçıları evlerine falan mı geçsek acaba? Yani bir dakika, sen orada bir kal. Şu anlık seni ellemeyeceğim.
I get to build it again?
Bunların bir ara yollarını da çözmemiz lazım. Şey ne durumda peki? Şu an boşta kalan ev var mı peki bazı evler dışında? Ona göre buraya ekstradan ev yapmamız lazım çünkü. Aha ayılar, ne, neyse ayılarla şu an işimiz yok. Bak şunlar kalmış bak, bunların hepsini halletmemiz lazım bizim aslında.
Tamam, bunları yapalım ya da dur. Ha dur, onlar kalıyor değil mi orada? Kanka o zaman biz bunlardan başlıyoruz. Bunu build de onu yapmaya başlasınlar. Bunu da build diyeceğim ama çevresindekiler gidecek. O yüzden şu iki evi o yüzden ellemiyoruz şu an. Şunlar tamam. Şunları falan. Şunları aslında yapmaya gerekiyor mu? Şunu yapacağım. Bunları yapmamız gerekiyor. Bu arada evet, kolumu mikrofona çarptı. Ufaktan böyle bir ses patlaması olabilir.
Not good enough, eh?
Hemen bunu da build'le. Şimdi bizim bak bir tane daha inşaatçı evi yapabiliyor musunuz? Bak bir tane daha inşaatçı yapabiliyoruz ama onu bu tarafa değil. Onu biraz daha kenara yapacağım. Çünkü inşaatçıların belli bir alanları var. Belli bir alandan sonra belli bir yere gitmiyorlar. Yani orada mesela biz bir evi işaretlediğimiz zaman onu yapmıyorlar yani. Onu yapmaya tenezzül bile etmeye geçtim. Gidip bakmıyorlar bile sorun nedir ne olacak diye. Bir inşaatçı da burada olsun. Çok güzel. Şimdi bir de bizim normal evler yapmamız lazım. Onun için bize meşale gerekiyor. Var mı meşale üzerimizde? Var meşale. Çevresine odun lazımdı. O zaman şuradaki ağaçları kırpalım artık. Altta zombi var. Şu anda kalsın.
I serve with pleasure.
Tamam, o onu yapıyor. O zaman biz bu kendi sınırsız odun şeyimizi başka tarafa taşıyacağız. Şurayı komple bir kıralım biz. Çünkü bu evlerin yapılması lazım ki sonraki evlere bir yol açılsın. Çok güzel. Şunu ver. Şunları alalım. Odun çimen falan istiyor. Oo, bayağı bir kırıldı. Çok iyi. Dediğim gibi bunları alacağız mecbur. Çünkü dediğim gibi bu evlerin artık şey olması gerekiyor. Bu evleri yapıp bizim buraya tam bir düzenlememiz gerekiyor burayı. Ver onu da. Burayı komple bir kıralım. Sen gel, sen gel. Bunları biz başka yere yapacağız. O yüzden bunları mecburen böyle toplamak zorundayız şu an. Aşağı falan fidan düşüyor. Farkındayım onun. Şimdi artık bunlara komut verebiliriz. Yani özellikle önce şuna bir komut vereyim ben şuradan. Build diyoruz hemen şuna. Buraya da komut verildi. Şunları ver en azından. Bunu yaparsak bunun çevresindekiler de gidecek. O yüzden şuradan başlıyoruz.
Çok iyi kırıldı burası da. Şu fidanları topla. Fidanlarla zaten bayağı bir şeyimiz yok. Dediğim gibi bunları başka yere... Aslında bunları elleme gerek yok ya. Zaten şu çevresinde olmayacak mı bu? Hemen buna da bir build dediğimiz zaman ne kadar odun var? Bayağı bir odun olmuş. Hemen şu şuraya hemen bir atalım. Bayağı bir çimen de istiyor. Çimen çıkmaz benden. Yani ekstra uğraşmak gerekiyor. Şimdi nereye düzleyebiliriz ki burada? Tamam, bu gittiğine göre demek ki bir şeyler güzel ilerliyor. Oğlum aslanın ne işi var lan burada? Gel sen buraya, gel gel. İlla beni uğraştıracaksın. Bak görüyor musun bak kaç vuruşta indiriyoruz bunu. Abi o kurt adamlar bunun elli katıydı la. Şimdi şurayı alıyorum ben. Bunlar bize bayağı bir gerekecek. Baksana bak burası da fazlalıkmış ya. Bunları bizim direkt düzlememiz lazım burayı.
I'll take care of it.
It's your gold.
Kaç stack çık? Buradan bir stack bile çıkmaz bence. Bir stack çıkar değil mi? Bir stack çıkmış hatta. Nerede o bizim inşaatçı arkadaş? Görüyor musun bak bak şuralar çok abanmışlar bile. Tamam, diğerine geçmişler. Şeyi koruyorum, toprakları şuraya koyuyorum ben. İtalya toprakları. Yani bu lazım olmayacak. Biz şurayı da düzleştir. Bunlar el, topraklar elbette de lazım olacak şeyler. Bu fazlalıkları biz bir alalım. En azından üzerimize dursun ya da ne bileyim kenara bırakayım çünkü lazım oluyor bunlara. Yani şöyle bir düzleştirme yapsak yeterli olur diye düşünüyorum muyuz? Aslında biraz da düzleştirme lazım buraya ama bu bizi belli bayağı bir uğraştıracak bir şey. Tamam, buraya kadar yeterli. Ne kadar toprak var? kırk dokuz tane toprak var. Onu da hemen şuraya koyalım. kırk dokuzunu da at. Şu fazlalıkları alalım be kanka. Burada yol var mı? Burada yol yok. Fazlalıkları bir alalım. Kenarları direkt kırpalım yani. Çok da lazım olacak şeyler değiller gördüğüm kadarıyla. Kenarları kırpmak bizim için daha iyi olabilir.
Hem sanki biraz daha güzel estetik bir görünüş de sunabiliyor tabii ki bize. Şuraya kadar aldık. Ne var şimdi? Bir altmış iki tane daha çıktı. Bak buraya yapmaya başlamışlar bile. Onları da hemen şuraya koyalım. Şunu at gitsin. Güzel bak. İki inşaatçı burada çalışıyor. İki inşaatçı da şurayı bitirmek üzereler galiba. Ya da bitirdiler mi? Tam anlamadım ben onu. Bir şey istiyor mu? Ee, tahta merdiven istiyor bu yıl için. Tamam, sorun değil. Bunun altı başka bir madene mi çıkıyor? Evet, burası başka bir madene çıkıyor. Burada sonra uğraşacağız. Yani şu anda köy bence fena gitmiyor. Yani şimdiden bayağı bir ilerlediğimizi düşünüyorum ben. Eksiklerimiz tabii ki de var. Biraz daha zaman geçsin. Şuraya ben çevreye ben bir duvarlar ördükten sonra buraya golemler yapmamız lazım. Yalnız burası boş kalmış la. Şunu da bitirsin de buraya bir tane ev falan yapalım biz. O zaman şöyle yapalım. Bu bölüm bu kadar olsun. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere demeden önce buraya kadar eğer izleyip beğendiyseniz bir aboneliğinizi bir de beğeninizi alırım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.